Merhaba arkadaşlar, Airdrop Academy kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Solrazr üzerinde I D O'su gerçekleşecek olan e, Solana ekosistemindeki Secretum projesini inceleyeceğiz ve bunun whitelist formunu sizlerle paylaşacağız. Bu whitelist formunda on kişiye çekilişle yüz dolar değerinde Secretum token alma hakkı vereceğiz. E, şimdi burada projeyle ilgili e, genel bir açıklama yapmış. Merkezi olmayan mesajlaşma ve ticareti sorunsuz hale getirme görevinde olduğunu belirtmiş. Ee, daha sonrasında DeFi ve Meta veri tabanlı, tabanı uyumlu olduğunu ve Web üç nokta sıfır dönemi için başvurulacak çözüm olarak konumlandırıldığını belirtmiş. Burada e, artık bu e, whitelist formu kapandıktan sonra, bittikten sonra, süresi bittikten sonra iki günün içerisinde açıklanacak. Bundan bahsetmiş. Peki Solrazr üzerinde bunu inceleyelim. Burada I D O detaylarına baktığımız zaman e, I D O token price'ı, yani I D O e, fiyatı sıfır nokta yetmiş olarak belirtilmiş. Yani yetmiş cent olarak belirtilmiş ve initial market cap'i beş yüz yirmi altı bin dolar. E, şimdi ama burada şuna özellikle değinmemiz gerekiyor. Solrazr kendi e, platformu üzerinde I D O düzenleyen, e, I D O gerçekleştiren e, tokenlar için şöyle bir şey yapmış. Eğer ilk yirmi dört saat içerisinde token fiyatı bu I D O fiyatının altına düşerse ve on iki saat boyunca bu I D O fiyatının altında kalırsa, bakın direkt e, I D O fiyatının altına düştü, e, tamam bu gerçekleşti değil. I D O fiyatının altına düşerse ve on iki saat boyunca bu I D O fiyatının altında kalırsa eğer size yatırımınızı refund etme hakkı veriyor. Yani yatırımınızı geri çekme, e, aynı yatırdığınız miktarda parayı geri alma hakkı veriyor. Bu da e, piyasanın bu durumunda en azından bizim için bir avantaj sağlıyor. Burada proje hakkında yine e, açıklamalarda bulunmuş. Biz Tokenomics'i kendi e, sitelerinden inceleyeceğiz. Burada partnerlerine baktığımız zaman işte e, sıklıkla gördüğümüz Zen Capital var, Whitelist Ventures var. Ondan sonra e, yatırımcıları bu şekilde, partnerleri de burada bu şekilde belirtilmiş. Sitesinde white paper'ında burada e, hangi probleme ışık tuttuğu, ne konularda e, katkı sağlayacağı konusunda açıklamalar yapmışlar. Biz Tokenomics'e bakalım. Şimdi e, Total supply'ın yüz milyon olduğunu belirtmişler. Ve initial market cap beş yüz yirmi altı bin dolar. Burada baktığımız zaman biz public sale, public sale aşamasından e, bu tokenları alacağız. E, burada vesting süreci şu şekilde belirtilmiş. yüzde yirmi beş I D O, e, yüzde yirmi beş listeleme anında açığa çıkacak. Yani yüzde yirmi beşini listeleme anında alacağız. Daha sonra e, yedi ay boyunca yüzde onar olarak e, vesting süreci gerçekleşecek ve sekizinci ayda da yüzde beş olarak nihayetlenecek bu süreç. Evet arkadaşlar, projeyi genel hatlarıyla inceledik. Şimdi sıra geldi whitelist formumuzu nasıl dolduracağımıza. Öncelikle burada e, bu tweet'i retweet yapmamızı istiyor. Burada e, ilk form oluştururken biz e, yanlış tweet linkini paylaştık ekiple ve e, o yüzden yanlış bir e, şey tweet burada var. Hani bu sizi şaşırtmasın. Bu tweet'i e, beğenip retweet yaparsanız e, bu görevden gerekli olan katılım puanını elde edeceksiniz. Daha sonrasında Solrazr Türkiye e, Twitter hesabını takip etmenizi ve tabii ki Airdrop Academy hesabını takip etmenizi ve mümkünse desteklemenizi istiyoruz. Ee, daha sonrasında Telegram, Solrazr Türkiye Telegram kanalı ve tabii ki te, Airdrop Academy Telegram kanalına katılmanızı istiyor formda. Ve burada Phantom Solana, Solana cüzdan adresinizi yazmanızı istiyor. Ve burada Solrazr e, YouTube videosu var. Solrazr e, I D O'larında işte nasıl katılım sağlayabileceğiniz vesaire bu konuda bilgilendirmenin olduğu. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı e, gerektiren bir görev var. Burada da arkadaşlarınızla e, gönderebileceğiniz referans linki var. Bu referans linkiyle bu çekilişte kazanma şansınızı arttırabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, umarım herkes için faydalı bir video olmuştur. Herkesin güzel kazançlar sağlayabileceği güzel bir I D O olması temennisiyle kendinize iyi bakın. İyi günler.